Üçleme, 25. şampiyonluk, 5 yıldız. Üçüncü kez bir üçlemeyi yaşıyor Galatasaray. En çok merak edilen konu da tabii Osimhen kalacak mı, kalmayacak mı? Bu çok merak ediliyor. Icardi'nin dönüşü bir moral oluyor tabii Icardi ne zaman dönse. Buyurun Kaya abi.
Ya harika duygular tabii. Neredeyse hemen hemen 2 senede bir şampiyon oluyor ya da her sene şampiyon oluyor. Öyle bir takımın taraftarısın. Geçen Abdülkerim'in üstünde oğlu var, 16 aylıkmış. İki kupası var.
Maşallah.
Düşünsene genç takımdan bir çocuk yükselmiş. İkinci şampiyonluğu 17 yaşında. Tabii ki rakiplerini biraz incitiyor bu durum ama dediğim gibi o kadar hata yapmalarına rağmen rakipleri o kadar zayıf ki bu şampiyonluğu rahat rahat yaşatıyorlar. Avrupa'da yoklar.
Olması gerekiyor.
Şöyle mesela bence bu üçleme yaptı Galatasaray. Yani Türkiye Kupası ve ligi aldın mı Süper Kupa'nın da senin olması lazım. Yani öyle gideceğim bir daha turnuva olacak. Dört takım oynayacak.
Oynamayalım diyorsunuz.
Ya olmaz yani, bir adil bir şey değil. Çünkü ne kupa şampiyonu ne lig şampiyonu. Düşünsene mesela atıyorum. Şimdi ligden kim düştü? Adana Demirspor değil mi?
Evet.
Adana Demirspor kupada finale kaldı. Galatasaray'a mağlup oldu. Süper Kupayı mı oynayacak?
Kupa finalisti olarak oynayacak.
Kupa finalisti olarak Galatasaray'la oynayacak. Galatasaray'ı yenecek. Süper Kupayı alacak. Aynı sene küme düştü.
Böyle bir statü geldi.
Var mı hani şeyde?
Ankara Gücü.
Düşünebiliyor musun? Adana Demirspor Galatasaray'la kupada eşleşti.
Evet.
Oldu mu? Olur.
Olur.
Galatasaray'ı yendi, kupayı aldı.
Tamam.
Süper Kupayı da normalde kupa finalistiyle oynaması lazım değil mi? Lig şampiyonluğunun.
Evet.
İkisini de aldığı için.
Evet.
Adana Demirspor'la oynadı. Futbol bu ya. Adana Demirspor Süper Kupayı aldı. Lig şampiyonu, kupa şampiyonu Galatasaray, Süper Kupa şampiyonu küme düşen Adana Demirspor.
İşte yol böyle kesişiyor.
Hayır, böyle değil demek ki.
Böyle olmaması gerekiyor diyorsunuz.
Onu söylemeye çalışıyorum. Evet, ikisini alan zaten Süper Kupayı direkt olarak alması lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Harika kutlamalar.
Evet.
Tabii o bir de şimdi kutlama için de bir know-how lazım.
Yarın Yeni Kapı'da.
Adamlar senelerdir kutladığı için bu işi çok iyi biliyor. Evet. Gülme.
Yo yo, her yıl değişiyor diyorum, artarak.
Hayır, o kadar iyi biliyorlar ki geliştirerek artırıyorlar.
Biliyorlar.
Yani <coughs> sevinmeyi herkesten daha fazla onlar biliyor. Geçen sene bakıyorlar ne hatalar yapmış mesela. Atıyorum tabii bunu. Şunları, ya onları yapmayalım, daha iyi bir gelişim gösterelim. Yani dördüncü sene olsa harika da başka şeyler olacak. Beşinci yıldız falan. Fakat bu arada tabii siyaset o kadar hareketli ki ilk defa siyasetin ben bir senedir futbolun önüne geçtiğini görüyorum. Yani Galatasaray'ın normalde bir takımın şampiyonluğu böyle Boğaziçi Köprüsü'ne bayraklar asılır. Her yerde sarı kırmızı veya sarı lacivert, siyah beyaz bayraklar falan gördük. Bence biraz böyle olduğundan daha az kutlandı ya da daha az gözüme çarpıyor gibi geliyor.
O Florya'ya gidişler olurdu. Fatih Hoca şeye çıkardı.
Balkon <laughs> konuşması.
Balkon konuşmasına çıkardı.
Yarın yine kapıda büyük buluşma var.
Binlerce kişi gelirdi. Ya Yeni Kapı ama biraz böyle sanki ya da Galatasaray'ın şampiyonluğuna mı çok alıştı insanlar hani işte ne derler, Türkiye 780 bin kilometre kare, üç tarafı denizlerle çevrili. Değil mi? 7 bölgeye ayrılmış bir ülkedir falan. Değil mi? Cumhuriyetle yönetilir, demokrasi vardı. 85 milyondur. Futbol takımında şampiyon Galatasaray'dır. Diye hani artık böyle bir ezber oldu.
Böyle bir ezbere doğru. Geri kısmı tabii ki büyük bir ezberimiz de.
Tabii ki bu yani böyle fanatik taraftarları, fanatik olmadığım için hiç hayatın hiçbir yerinde fanatik olmadım, hiçbir döneminde, hiçbir karakter olarak çok da incitir yani Fenerli'yi, Beşiktaşlı'yı, Trabzonlu'yu.
Üçleme ve 25. şampiyonluk.
3-25 seneye bu 4'e gidiyor, ben sana söylüyorum. Bu kafayla giderse rakipler bu 4'e gider. Yani Osimhen kalsın kalmasın çok önemli değil. Galatasaray herhalde son 2 senede yaptığı 8-9 tane hatalı transferin kendine verdiği zararları görüp daha iyi bir şeyler yapacak diye olması lazım diye düşünüyorum.
Osimhen'siz Galatasaray'ı nasıl düşünüyorsunuz Kaya abi? Nasıl kuruyorsunuz Osimhen görüntüleriyle birlikte konuşalım.
Ya Osimhen'in yeri dolar yani. Böyle çok şey değil yani. Beşiktaş Sergen gitti, yerini doldurur yani. Şimdi Maradona gitti, Napoli yine şampiyon. Yani Zidane gitti, Juventus hiçbir şampiyon olmadı. Yani Ronaldo gitti, efendim kimler?
Mutlaka.
Beckham'lar, Roberto Carlos'lar, işte sol bek neydi Brezilya'da, daha Marcelo gitti.
Marcelo.
5 tane daha Avrupa şampiyonu oldu. Demek ki kulüpler insanlarla doğru orantılı. Yani kulüplerin geleceği insanlara bağımlı olmamalı, olamazdı. Yani Galatasaray 25 şampiyonluğu Osimhen'le mi aldı? Bunu bu kadar abartmayın ya. Yani bence biraz Galatasaray burada frene bassa, Osimhen eğer ki Arabistan'a gitmiyorsa büyük ihtimalle maaş olarak Galatasaray'ın verdiği parayı kimse vermez.
Taraftar ama çok 40 milyon euro haberleri çıkıyor. El Hilal gitmezse.
Arabistan'a gitmezse. Gitmez ise Galatasaray'ın vereceği 3 senelik maaşı her neyse ki tahmin ediyorum 15'ler civarı olsun.
Tercih
Zaten kimsenin Avrupa'da verebileceğini zannetmiyorum. Verse bugüne kadar verirdi. Bu ayrı bir konu ama eğer Arap devreye girdiyse, bu işte ciddiyse zaten orada Galatasaray bence 15'te vermesin. Ne verse en az 3 mislini veriyor onlar. Dolayısıyla o bir adil şey değil, davranış değil. Galatasaray bunu çok abartmasın ya. Tamam, çok önemli bir oyuncu, bu sene çok büyük katkı sağladı ama demin anlattığım nedenlere baktığın zaman tamam abi yani kimler geldi kimler geçti. Hacı'den daha mı büyük yani Osimhen? Hacı gitti 2001'de 2002'de mi ne?
2001.
23 senede kaç kere şampiyon oldu? 10 kere mi Galatasaray onun sen?
Şu an sayamıyorum. 2002.
Tamam, ondan beri yani
5, 7, 10 şampiyonluğu var.
23 senede Hacı olmadı, 10 şampiyonluğu var abi. Yani demek ki oluyor. Hacı'dan daha mı önemli bir oyuncu? Çok abartılıyor bence bu.
Taraftar ama çok
Yani sabahtan akşama kadar
kalıyor mu, gidiyor mu?
onu koy. Yani Icardi mesela bu sene hiç oynamadı.
Hatırla Icardi geçen sene ne konuşuluyordu? Icardi herkes maskeleri alt bilmem ne çoluğu çocuğu.
Sevinciyle.
E geldi bir Osimhen bitti. Icardi konusu geçmedi ya bu sene. Hani kimse sormuyor bu sene. Osimhen ne olacak diyorlar.
Ama
Icardi ne olacak falan diyen bir kişi yok ya.
Kaya, bir İzmir'e gidelim mi?
Gidelim.
Gidelim. Sohbetimize devam edeceğiz. Şampiyon İzmir'de sevgili Cankat Koç bayağı da bir yorgun oldu ama zevkle yaptığı işini biliyoruz. Kamerama teşekkür edelim çünkü yoğun bir dönem. Sevgili Cankat İzmir'de, şampiyon İzmir'de, Göztepe tabii şampiyonu yenmek istiyor. Göztepe Galatasaray maçları geçmişin bir klasiğidir. Biraz sonra 50 yıllık bir Göztepe Galatasaray'da izleyeceğiz. Tabii sevgili Cankat, takım kazanmak isteyecek. Göztepe'de öyle ama Osimhen konusuyla başlayalım. Neler söylersin? İzmir'de de nasıl bir hava var? Muhtemelen sıcaktır. Taraftarlar da heyecanlıdır.
İbrahim Kırkayak ve Kaya Çilingiroğlu İzmir'den iyi yayınlar diliyorum. Trendyol Süper Lig'in 37. haftasında sezonun çifte kupalı şampiyonu Galatasaray Göztepe deplasmanına konuk oluyor. Bugün saat 19'da başlayacak mücadele öncesinde biz de kameraman arkadaşlarımla birlikte takımın kamp yaptığı oteldeyiz. Galatasaray'ın kamp yaptığı oteldeyiz. Aslında maça dair gelişmelere geçmeden önce hemen sorunuza kısa yanıt verebilirim. Çünkü belki de artık şampiyonluktan sonra en çok merak edilen konulardan bir tanesi.